Nasılsınız?
Teşekkür ederim Sayın Valim. Siz nasılsınız?
Vallahi bu koronayı düşürürsek daha iyi olacağız.
İnşallah, inşallah tüm tek temennimiz o.
Yeter ki tedbirlere uyalım.
İnşallah efendim, inşallah.
Olacak Allah'ın izniyle. Aşımızı dolduk mu?
İnşallah Allah'ın izniyle. Olduk çok şükür.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Vallahi bu koronayı düşürelim, daha iyi olacağız.
İnşallah efendim, hep birliğinde düşünmeye çalışacağız.
Hep birlikte mücadele edersek.
Tabii tabii. Tabii inşallah.
İnşallah. Aşıları dolduk.
Olduk çok.
Tedbirlere uymamız lazım. Vallahi başka çaremiz yok. Ha. Bir de aşı olacağız. Korona maalesef ilimizde çok yüksek. İki haftadır.
Öyleymiş. İzliyoruz haberlerden.
Ama bunu düşürelim mi ya? Bu hiç hoş olmadı.
İnşallah. Vallahi elimizden kesinlikle, kesinlikle aşılarımızı olduk.
Osmaniye'mize hiç yakışmadı. İyi.
Üçüncüye bekliyoruz, sıramızı bekliyoruz. Maske olayına dikkat ediyoruz. Yazılarınızı okuyoruz yerel gazetelerimizde. Takdir ediyoruz sizi. Ama elimizden geleni yapıyoruz yani artık.
Allah razı olsun. Gelir Allah'ın izniyle. Bir, bir tedbirlere uyacağız, iki aşımız olacağız.
İnşallah Sayın Valim. Allah
Bu işin
İnşallah elimizden geldiği kadar.
razı olsun.
herkes aşısını oldu mu burada?
Hepimiz, hep üçer aşılıyız, hepimiz üçer aşılıyız.
Herkes. Üçer aşılı.
Evet. Evet.
Tedbirlere de dikkat edin.
Aynen öyle. Dikkat ediyoruz.
İstediğimiz bu vallahi, başka bir şey değil.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Sağ olun Sayın Valim.
Bir maske takacağız.
Mesafe.
Mesafeye dikkat edeceğiz.
Aynen.
Hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Bir de aşımız olacak.
İnşallah.
Aşılar olduk mu?
Oldu.
Üç aşı yaptırdım. Dördüncüyü de eğer bugün yapsalar tedbirlere uyacağım tabii.
Sen tedbirlere de uyu. İyi, Allah razı olsun. O zaman siz görevinizi yapmış oluyorsunuz.
Ha, sağ ol, teşekkür ederim. Evet.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun, siz de iyisiniz inşallah.
Vallahi bu koronayı düşürelim, daha iyi olacağız inşallah.
Allah hayırlısını versin.
İnşallah. Aşılarımız olduk mu?
Olduk.
Tedbirlere duyuyorsunuz.
Duyuyoruz evet.
Tedbirlere uymalıyız.
Elimizden geldiği kadar uyuyoruz.
Ya gelir Allah'ın izniyle. Maske takacağız, mesafeye dikkat edeceğiz. Bir de hijyenlere, hijyen kurallarına uyacağız. Bu zaten bizim medeniyetimizde, dinimizin de emrettiği. Aşılarımız olduk mu?
Evet.
Koronavirüsle mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama maalesef iki haftadır en yüksek seyreden il durumundayız. Bu hepimizi çok üzdü, üzüyor. Bugüne kadar çok başarılı getirdik. İnanıyorum ki Osmaniye olarak biz bunu en kısa zamanda toparlayacağız, düşüşe geçireceğiz ve bunu inşallah bitirene kadar kararlı bir şekilde bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunu başarabilmemiz için, o en iyi olduğumuz günlere tekrar dönebilmek için hepimizin tedbirlere uyması ve aşılarımız olmamız gerekiyor. İnşallah ben Osmaniyeli hemşerilerimle birlikte hep beraber bu mücadeleyi başarıyla sonuçlandıracağız. Hiçbir zaman yılmadan, Yılgınlığa düşmeden, bıkmadan bu bitene kadar bu mücadeleyi sürdürmekten başka çaremiz yok. Geçmişte olduğu gibi bu mücadeleyi sürdürelim ve en kısa zamanda inşallah ilimizde koronavirüs vakalarını en aşağılara indirmek için hep birlikte tedbirlere uymaya devam edelim ve aşılarımızı olalım.